Nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Bugün pubg mobile camiasını sarsacak bir video ile geldim. Gördüğünüz gibi başlıkta 240 UC'yi bedava cebimizi nasıl cukkalayacağımızı göstereceğim size. 60 UC'ye de yanını çok temiz bir şekilde çektiniz mi 19 liraya çok güzel bir royale pass alabileceksiniz. Çok da güzel olacak bu. UC'lerin fiyatı artmışken güzel bir şekilde royale pass alamayan arkadaşlarımız için çok lazım olan bir videodu zaten. Bunu yapmanız için çekilişe katılıp ya da yorumlara katılın falan yazmanıza gerek yok. Ya da bir uygulama indirip ya da YouTuber olmanıza hiç gerek yok. Hemen verdiğim size taktikleri yaptığınız zaman hiçbir sıkıntısız. Zaten PUBG Mobile'in kendi verdiği bir promosyon. Zaten ondan yararlanarak 240 UC'mizi alacağız dostlar. Aşağıdan beğen butonunu yumruklamayı unutmayın dostlar. Bir de abone olursanız çok teşekkür ederim şimdiden. Sen yoksan bir kişi eksiz kanka, abone olmayı unutma. Sınırsız yapılışı da 5K beğenide gelecek arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Evet dostlar, burada hemen Midas Pay'ımıza girişimizi sağlıyoruz. Midas Pay'a kayıtlı değilseniz kayıtlı olun arkadaşlar. Zaten kayıtlı olmayı göstermeyeceğim. Çok basit. E-mailinizde direkt kayıtlı olabilirsiniz arkadaşlar. Orası çok basit olduğu için oraya size göstermeyeceğim. Mağaza tarafından çekiyoruz ve orada gördüğünüz gibi fırsatlarım var. Fırsatlarıma basıyoruz dostlar. Hemen girmesini beklerim. Evet, girdi şu an. Aşağı indiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Mastercard bağlı ve ücretsiz UC kazan. Hemen oraya bir kere tıklıyoruz dostlar. Hemen girelim. Girişimizi sağlıyoruz oraya da. Evet, gördüğünüz gibi o uygulamamızda hemen açıyoruz. Zaten Midas Pay PUBG Mobile'in kendi uygulaması. Nasıl UC alırsanız orada da Midas Pay'da gözüküyor zaten dostlar. Gördüğünüz gibi promosyon yazıyor. Promosyon. Mastercard'ınızı eklediğiniz zaman dostlar yukarıda bir yerde Mastercard'ın amblemini göstereceğim. Bu amblem varsa Mastercard'ınız vardır demektir. Şimdi hemen satın ala basıyoruz dostlar. Hemen buradan girelim. 21 dolar veriyoruz. 1 dolar veriyoruz. Yani 27 TL ama geri para zaten geri yatıyor. Ben hemen burada bir kart işlemlerimi halledip geliyorum dostlar. Evet, kart işlemlerimi hallettim dostlar. Buradan ödeme diyoruz. Ve ödeme işleniyor olarak gözüküyor. Bu olduysa büyük ihtimal zaten başarılı bir şekilde Mastercard'ınızı eklemiş olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde size buradan kartınıza bir kod geliyor. O kodu buraya hemen gireceğiz. Mesajlar kısmına geliyor dostlar. Mesajlar kısmına geldi şu an benim. Ben de hemen bir mesajlar kısmından oraya gidip hemen kodumu alıp Mastercard'ımın kodunu alıp hemen Midas Pay'a yapıştıracağım dostlar. Burada kodumu yazayım. Hemen bir dakika.
86. Tamamdır. Kopyalıyorum dostlar. Hemen Midas Buy'ıma geçiyorum buradan. Ve kopyaladım sayıları buraya yapıştırıyorum. Girdik. Evet, doğru mu? Başarılandı. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde başarılandı. Hemen buradan da bekliyoruz dostlar. Hemen giriyor. Onaylamasını bekliyoruz. Onaylıyor mu? Bekliyoruz dostlar biraz da. Evet, gördüğünüz gibi onayladı dostlar. Hızlı bir şekilde 240 UC'mizi aldık. Param gitti ve geri geldi. Gördüğünüz gibi tutarlarım gitti ve geri geldi. 28 lira gitti ve hemen geri yatırıldı. Zaten onu da burada bir yerde koyarım. Oyuna girerken falan koyarım zaten fotoğrafını. İsterseniz yavaştan oyunumuza geçelim. 28 TL'm de geri geldi zaten. Hiçbir sıkıntısız geldi. Hemen oyunumuza burada geçelim. Hemen oyunumuza giriyoruz arkadaşlar buradan. En son 90 UC'miz vardı. Şu an 330 UC'miz var. Gördüğünüz gibi bedava bir şekilde UC'mizi aldık. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa bir beğeniye yumruklayıp bir de abone olursa çok mutlu olurum. Bir de şu kutudan belki verirse 60 UC, tam bir 300 UC oluyor. Bakalım o kutu yukarıda kaldı herhalde. Aynen burada. Bakalım, kutudan vermiyormuş dostlar. Kutudan keşke verseydi. 240 UC bedavaya veriyor, 60 UC'yi bedavaya vermiyor. Keşke buradan da bir 60 UC'mizi verseydi. 300 UC'miz olurdu sizin için. Ama 60 UC'de yanına çekerseniz hızlı bir şekilde Royal Pass alabilirsiniz. 6 TL'den de 19 TL'den bir şey olmaz. Şu an 19 TL falan zaten Royal Pass alırsanız çok da tatlı bir Royal Pass zaten size. Bu videomuzda bu kadardı. Çok da bilgi içerikliydi. Beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz dostlar. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.